Hepinize arkadaşlar, ben anıl aga. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Party Games üç oynuyoruz ve yanımda Ender ve Deniz var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Anıl.
Arkadaşlar güzel bir like patlaması gelse de beni gerçekten uyuz oldum şu an, düştüm dedim.
Ana düştüm. Ana düştüm.
Çok pislik bir denizden de karşınızdayız arkadaşlar. Video başına gerdi pislik herif. Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyoruz.
Hayvan herif.
Like atarsanız gerçekten güzel olur yani.
Aynen arkadaşlar, şu an hadi birinciliğe, hadi abi.
Tabii ki birinciyim ya. Tabii ki birinciyim ya.
Hadi, evet ikinciyim işte bu. Babaya ikinci.
İkinci değilsin lan, beşinci.
O yaptı.
<laughs> İkinciyim diyor ya baba ikincisi. <laughs> Evet ikinciyim babayı.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir like patlaması gelse de beni gerçekten çok mutlu
<laughs>
O bayağı kolay lan.
etmiş ve desteklemiş.
Hadi bakalım.
Ha kolay bu.
Kolay.
Bak bakayım kolay mı? Yan yanayız bir de.
Kolay oğlum, bu dünyanın en kolay mini games'i.
üç. Aa, bok.
Aynen. Party games.
Denizhan bana o üçümüz yanlarındayız bayanlar.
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 En sevdiğim bayanlar.
Ya bir başlamadı.
Hadi abi, game start ve let's go pepper.
Gaza geldim, gaza geldim, gaza geldim.
Ha, şunu şöyle bir koy. Şunu şöyle.
Tamam.
Şunu da şöyle.
Reis sen ne yapıyorsun?
Tamamdır.
Ananı. Ha tamam.
Bunu yaptım. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Tamamdır abi. Yaptım sanırsam.
Tamam yaptım.
Abi yapamadım. Vay aptal. Kendime aptal demem de biraz şov olsa gerek.
Tamam yaptım.
Bunu da inşallah yapmış.
Ciddi misin sen şu anda?
Yaptım bunu ben de. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Bir dakika, şunu şöyle.
Tamam yaptım. Yaptım mı? Aynen öyle.
Bunu da yaptım ben. Ee, son anda yapıyorum ha.
Bir de hızlanıyor beyler.
Siz de birinci misiniz?
Ne kanka?
Siz de birinci misiniz?
Umarım.
Ben birinciyim şu anda.
Ben de ben de. Lan sen nasıl birincisin?
Kanka ben ben sonuncuyum sanırsam.
Ana. Tamam. Hadi tamam.
Biraz zor.
Ben bayağı bir sıçtım ya. Gerçekten sıçtım.
Oha bu ne lan?
Ben bayağı bir sıçtım şu an.
Tamam bunu da yaptım. Oo.
Aa!
Reis'e ilk üçe girdiler. Ben ona bile giremedim.
Birinci oldum oğlum, son anda birinci oldum ya.
Çıldıracağım, çıldıracağım.
Çok fena.
Aa bak bunda iyiyim mesela bak bu.
Bu baya kolay ya.
Aynen. Bunda bir taktiğim var. Ender bir git artık. Ender sen ne işin var? <laughs>
İp atlayalım
Benim taktiğim oğlum.
Hadi lan orada.
kızlar.
<laughs> Bunu ben kendim buldum, uyuz oldum. Ender zıplama, kafam karışıyor.
<laughs>
<laughs>
Ana.
Hayırlı.
Uyuz oldum Ender.
Uyuz oldum, yapamadım.
Şu an full yaptım.
Hepsini yaptım.
Güzel, ben de babaya yaptım hepsini. Bir tane yanmışın.
Aa, görmedim.
Oh, şu an hepsini yaptım. I am pro. Hayır.
Aa yapamadım.
Adamım.
Ha.
Bu lanet oyun ne zaman bitiyor ya?
Abi on ikiyim ya.
Ana ya a, a,
Ben de on iki.
Aa.
bayağı iyi lan. İkinci oldum, bayağı iyi ya.
Bayağı iyi, bayağı bayağı.
Ha bak
Abi
Aa bu da kolay
bu,
bunu uyusun, ben bunu yapamıyorum ya.
ya. Kolay kolay.
buna ben de uyuzum. Ee, bayağı bir e, hızlı olmamız lazım ya. Ben elim de çok yavaştır.
Benim de öyle.
Tamam, şu şöyle.
Uyuz oldum.
Şu şöyle.
Şu taşı şöyle, tuğlayı da şöyle. Toprağı da böyle yaptık mı? Odunu da böyle koy. Quartz. Ee, uyuz oldum lan.
Ve G G.
Nerede yaptın?
Kolay oğlum.
Uyuz oldum sana şu anda. Ve ben de bitirdim.
O güzel, ikinci oldum, güzel.
Üç, <laughs> ilk üçümüz bitirdik, bayağı iyi.
Üç kişi. <laughs> Üçümüz üst üste.
Denizhan bir çaktırmadan bak bakayım orada güzel seksi gözlerinde kırmızı reislere bak ya. <laughs> İlk üçe bak ya. <laughs> Uyuz oldum.
<laughs> Bu ne?
Ya abi ben bunu hiç sevmiyorum bak.
Oğlum bunu hiç oynamıyorum. Bunu hiç oynamadım.
A- lanet, ben ben bunundaki taktiği biliyorum da yani biraz zor oluyor ya. Gerçekten bayağı bir sıkıcı açıkçası. Ee, dur hemen şöyle.
Şimdi Ender e, sağ tahta çıtır kırık yapar.
Kanka bayağı bir sıkıntılı bu. Uyuz oldum. Şöyle şöyle fırlat fırlat fırlat.
Sarıyı görüyor musunuz?
Kanka sarayı falan bilmem ama yani uyuz oldum şu anda, onu biliyorum.
Sarı en kötüsü lan.
Sarı kim onu da çözmüş değilim herhalde.
Ben.
Be-
Beyler hepiniz de sarı renksiniz bu arada, söyleyeyim yani, herkesin rengi sarı oluyor.
Evet. Aa üçe girdim lan, güzel. Ender'e bak, birinci oldu.
Ah.
Uyuz oldum Ender'e şu anda.
Oğlum ben beşim ya. beş ne?
Ben de dördüm kardeşim. İyi parkur artık.
Parkur en sevdiğim.
Bunda kolay ya bu.
Benim de ah, reis ya parkurcu.
Parkurda hep birinci oluyorum.
Anım.
Birinciyi bitirdim Allah'ın izniyle. Denizhan klavye sesine
Ben de aga.
bitirdim, işte bu, işte bu, işte bu, birinciyim.
Aa, üçüncü oldum.
Ben ikinci oldum.
Abi orada takıldım ya o girişte, keşke orada.
<laughs> Güzel.
Aynen ben de takıldım sana, yemin ederim tam orada takıldım.
<laughs> İyi, birinci bitirdim, oh be, uyuz oldum size. Biraz da biz birinci bitirelim. Oh işte bu, G G de koy bari, gaza geleyim.
İki, üç, üç, üç de biziz lan.
Reisiz çünkü. Aha!
Birinciyim her zamanki gibi.
Baba baba ee, dal, dalmayalım iki üçümüze. Üçümüz kaldığımızda dalarız.
Baba baba dalmayalım dedin yalnız, biz senin baban mıyız kardeşim?
Kardeşinin şimdi. Aa baba baba ya! Ya Deniz, Allah belanı versin Denizhan, Denizhan. Ama sonra öldürmüş lan beni. Denizhan inşallah düşersin aşağı, uyuz oldum. Ha, aferin.
Orospu.
<laughs> Denizhan düştü. Ender düş. <laughs>
Şerefsiz!
<laughs> Düşen hepimiz biziz abi. Düşen hepimiz.
Ender beni düşüren de <laughs> Ender beni düşüren seni düşürdü.
Anıl hadi şunu yapak, tam böyle yapıyoruz ya. Aa! Diye. Tamam, hazır mısın?
Kanka ama o beni güldürmeniz lazım.
üç, iki, bir.
Ben işten yapamam.
Aa!
Ender çılgınca bağırıyor.
Oğlum saat bir buçuk lan, durun durun, bir buçuk saat, bir buçuk.
<laughs> Kanka son oyun kaldı.
Yapsan Anıl. Anıl bunu yaptım, yapsana aga. Çok sen çok iyi.
Öksürdüm, uyuz oldum. Aga biz bunu nasıl ka- kaybettik direkt ya? Aptal mıyız ya?
Aptallıkla ne alaka oğlum, sen aptalsın.
Dedik kaybedenlerin hepsi biziz.
Harbi aha.
Oo. Bu en kolayı.
Ya ben bunu en ilk zaman yapıyordum da son zamanlarda kafamı karıştırıyor bu benim ya.
iki, üç. Ha bakalım ilk önce ben bitireceğim. Bunda Ender'le girdiğimizde Ender yapmıştı ilk.
Ender mi yapmıştı ilk?
Aynen.
Reis oğlum Ender.
Ender Nuh'u bile yapıyorsa.
Ama ben
Bir ölüyor.
hep birinciyim.
Aptal. Uyuz oldum.
Oha, birinci oldu lan. Oha, ikinci oldu.
Tabii birinci olacağım.
Ya Allah kahretsin ya.
<laughs> Anıl orada, Anıl örümcek geliyor. Anıl Anıl. Kaç kaç. <laughs> Anıl doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun.
<laughs>
Oradan sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sağ yap.
Anıl nerede?
Oo.
Kaçıncı oldum lan?
Hadi hemen başlasın ya diğeri.
Dördüncü oldun hadi.
Adam, adam öldü lan. Yazık.
Kanka bir, bir oyun daha girelim Ender bundan sonra bir.
Aynen ya. Güzel bence.
Oğlum bir el yetiyor buna bence. Çok uzun oluyor sonra.
Ne bir oyun daha canım istedi ya.
Yok yeter bir. Bir el is good.
Yok lan.
Ne kanka?
Bir el güzel, bir el güzel. Zaten uzun süre kanka bu.
Bitti ki şimdi.
Bitti oğlum.
Ama bitmiş.
Ben sana ne diyorum?
Yeter.
O zaman arkadaşlar ikinci parttan kaldığımız yerden.
Yeter. Orada birinci oldum yani. Proyum.
Birinci mi oldun?
Aynen, ben de üçüncü oldum.
Vay helal olsun. G G de yapalım bari, az karma gelsin.
Aa, pro.
Kanka o zaman ikinci partta görüşmek üzere. İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu sefer ben bir ilk üçe girerim yani. Ee, bakalım şimdi nasıl olacak. İlk oyunda parkur falan çıkarsa güzel olur.
Bir dakika daha bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ya geğirmeyin artık, baydınız.
<laughs> Ya pislik denizden.
Kusacağım şimdi burada.
Ya, ya abi.
Vallahi yeter de.
Aa skin'e bak, may maymun troll. Anıl bunu görmen lazım hacı.
Nerede maymun? Maymun.
Gel gel çabuk aşağı in aşağı. Adam skin'e bakın. Aha. Aha.
Ana! Troll maymun. <laughs> Tipe bak.
Amık gorillası seni.
<laughs> Harbi gorilla. Aa bir dakika,
Oğlum bu kolay.
Yanımda Deadpool var.
bu Party Games üç.
Oh my god.
Bu ne lan?
Abi Party Games iki lan bu. Bayağı iyi ya. <laughs> Şu an fail'a gel ya.
<laughs> Oğlum snipe'lıyorum.
Uyuz oğlum, Party Games iki sevmiyorum ki ben.
Snipe'lıyorum arkadaşlar. Hadi. Tamam, buradan vurdum.
Şu an sıfır. Daha bir adam alamadım.
Vurdum.
Tebrik ediyorum kendime. Başarımın da devamı.
Adam on bir kişi vurmuş.
Uyuz oldum. Daha bir adam alamadım. Daha bir adam bak. Daha bir.
Ben coşturdum.
Bayağı. Aa bir adam aldım. Yaşasın zombi. Zombi. Ender kaç tane adam aldın kanka?
T N T'li zombi yürüyor. <laughs> Ortada. Ender şu an konsantre oldu galiba ya da çöktü.
Kanka ben zaten ben de ciciyim.
G G oğlum, ben leş gibi görüyorum.
Ben kaçtayım lan? Ender Taş bir kırk üç diyor.
Sen birinci.
Oha, tecavüz etmiştim lan ben millete.
Ender yalan. Ben Ender sen
Aha, T T O doş coşturuyor yine.
kendimden şu an utandım. Mario Reis'e de buradan selam olsun. Uyuz oldum. En Abi!
Aa bu, bu, bunda hep birinci oluyorum.
Bu ne lan? Söyleyin bana.
Aa bunda hep birinci oluyorum.
Blokların işte hangisi neyle kırılırsa.
Ha.
Oğlum başlamış ya, ben bilmiyordum.
Bayağı iyisin ya.
Uyuz oldum ya. Ben buna kötü gideceğim şimdi. Bilmiyordum ki başladığını, uyuz oldum.
Hadi abi. Oha bu kaç şey lan?
Hadi abi.
Ha, ben bunda G G oldum ya. Çok geç başladım ben.
An anı. Abi uyuz oldum. Mal mıyım Anıl? <laughs> Uyuz oldum. Bir dakika. <laughs> Vay.
Mal mıyım?
<laughs> Ne diyor ya?
<laughs> Uyuz oldum ama kanka, mal gibi hala da vurmaya çalışıyorum. Ne kadar kaldı ya?
Aynen, ne kadar kaldı? Bu ne abi?
Uyuz oldum şu an var. Harbi cidden uyuz oldum şu an kendime.
Lan birinciymişim.
Çok konsantre istiyor ya bu.
Ben sonuca falan sanırım kendimi.
Büyük ihtimal ben sonuncuyum.
Ve tamam birinci.
Abi biri ikinci oldum be abi.
Vay ya.
Ulan geç başlamasaydım var ya. on saniye geç geldim ya.
Ay ben kaldım, ben kaldım, ben kaldım. Bu ne lan?
Anıl sen niye böyle kötü oynuyorsun aga hep?
Kanka ne bileyim.
Aynen bu ne?
Yani aa, bu bayağı iyi. Domuz fırlatıyoruz birbirimize. Fırlat abi.
E.
Aman abi ölün şimdi.
Allah. <laughs> Ender'i target'ı.
Aha.
Troll kafalar öleceksiniz. Domuzu atıp domuzun üstüne binmek ki.
Ortalık karıştı şu an. Ortalık karıştı. Öldürdüm Ender'i.
Pislik. Sen nasıl arkadaşsın? Bu leş gibi mini games abi, domuz fırlatmak nedir ya?
<laughs> Harbi ama. Ne saçma bir mini games, uyuz oldum.
Burada Ender'in videosu vardı lan.
Leş gibi bu leş. Diye sesler geliyor. Pislik sesler.
Hayvanların seslerine bakın ama. Mamus.
Sen bağ mısın yavşak?
Oğlum sakin olun lan, sakin olun işte Ender, Ender sakin ol Ender.
Öldürürüm lan herkesi. Domuzu, domuzu bazukan var.
Ender sakin ol Ender. <laughs> Ender sakin ol Ender. Ender.
Domuzu bazukan var ulan.
Denizhan Reis de beni öldürdü. Bayağı iyisin Reishan.
Ender hala nasıl yaşıyorsun sen? Ender nasıl yaşıyor?
Ben yaşayıcı da enderim.
Öldürdüm tamam.
Ben bıraktım, ben bunu oynamam.
Yemin.
Bu ne leş gibi bir şey.
Ah, harbiden de.
Ben bıraktım şu anda, cidden bıraktım.
İyi kanka bana öldü, ben de kill kazanayım.
Gel kanka.
Al işte illegalciler.
<laughs> İllegal bir. Ender gel Ender seni öldür. O Ender beni öldürdü, bayağı iyi yesin Ender, iyi bırakan genç.
Comeback mi yapsam acaba? Dur bari bir üçüncü olayım da puan gelsin.
Aferin Ender, bana hep böyle ölmeni isterim kanka.
Tamam kanka. Ama neredesin?
Adamsın kanka.
Buradayım.
Ölüyorum kanka. Denizhan Reis de beni öldürüyor.
Ben kendimi öldürdüm lan. Öldürdüm kendimi. Ne oluyor oğlum ortada?
Garip bir şeyler oluyor. Onu da anlamış değilim.
Threesome değil, sixsome.
No.
Ender Ender ne olur Ender Ender.
North America mücük.
İkinci oldum lan. Keşke Party Games üç açsaydın Ender'e.
Ya kim birinci?
Aha.
Ender bakayım kim birinci?
Ya burada bir tane bir taktiğim var bakayım. Ha şuraya Ender.
Ender kim birinci görüyor musun?
Görürüz işte Denizden. Denizden görürüz. Amıkla domuza bıraktım kere ben, oynanmaz bir şey.
Bu ne lan?
Kanka şey sana fırlatıyor işte.
Ne fırlatıyor?
Anlayacaksın birazdan.
Adam patladı lan. Ender. <laughs>
Abi.
Evet. Ender öldü.
Ya sonra yağacak leş gibi öleceksiniz yani direkt.
İnşallah ölmem diyorum ya. Büyük ihtimal şu kuru yeşil önümdeki yeşili kazanacak benim.
Ananı düştüm aşağıya.
<laughs>
<laughs>
Troll maymun ölse keşke. Maymun ölme.
Hadi ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim bunu.
Anıl nerede o?
<laughs>
Anıl kaç oradan oğlum, bir bomba gelse öleceğim. <laughs>
<laughs>
Hayır! Ya abi böyle bir şey olmaz. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi.
Harbiden de.
Oha dört beş altı diye.
Maymun kazandı, maymun kazandı.
May Allah'ın belası maymun. Maymun.
<laughs> Piç. İki tane troll var. Bu ne? Piç.
Aa.
Şerefsizlerin biri vurup duruyor bana.
Vurun lan Ender'e. <laughs> Ender'e vurun Ender.
Target atıyor kaşar.
Ender'e vurun.
Bu yüzden disguise olacaksınız abi.
Aa.
Oha beni nereye uçurdular?
Ender de beni uçurdu. Deadpool reis. Deadpool Allah belanı versin Deadpool.
Ya oğlum.
Ya Deadpool Deadpool ya abi ya.
O adam no gonna back. Adam no gonna back açıyor, back açıyor.
Ya Allah'ın belası. Ya abi Deadpool.
<laughs> O merkezi boş, ne oluyor?
Ya Allah bu Allah belasını versin.
Mario Hacker lan, Mario Hacker.
Allah belasını versin bu Deadpool'un. Allah belasını versin.
Şerefsiz Mario. Mario Hacker, Mario Hacker.
Mario Maker'ı bırak Deadpool'un şerefsiz Deadpool.
Dedim ki Mario'da knockback var.
Allah belanı versin Deadpool. Aman kodumun Deadpool'u.
Dur Ender, birbirimizi vurmayalım.
<laughs> Ya bu Deadpool'un Allah belasını versin abi diyor.
Şerefsiz Mario. Mario'nun Allah belasını versin.
Aptalın Deadpool'u şerefsiz.
Deadpool görünmüyor ki.
Ya Super Mario uçurdu beni dünyanın sonuna lan.
Mario Hacker, Mario.
Abi bu, bu herifin Allah belasını versin. Toxic Victory yemin ediyorum beni çıldırttı ya. Bu ne abi? Ya abi ciddi misin ya? Bu ne biçim oyun ama.
Geldim.
Evet üç, üçümüz de mal gibi yan yana sıralanmışız.
Bu ne lan?
Abi Flappy Bird. Bu F beşte oynayayım, bu F beşte daha iyi.
Eyvallah. Reislere bak ne güzel uçuşuyoruz.
<laughs> Bu nedir o? Bu abi diye.
<laughs>
Seslere bakın.
Abi ben Allah yemin ederim böyle leş bir mini games görmedim.
Sessiz ya.
Gerçekten böyle
<laughs> <laughs> Oo, oo,
Shift'le hızlandığımızı daha yeni öğrendim.
Neyle?
Shift.
Çiftle hızlanıyor muydu?
Yo, öyle bir şey yok yani. Nereden alacaksın?
Kanka ben de
Yeşillerden geçince hızlanıyorsun.
ha, hız oldum.
Oha Ender kaçta lan?
Oğlum ben shift'le bende şey yapıyor, eğiliyor. Sen de hızlanıyor mu?
Aynen.
Evet.
Ha, senin farklıymış.
Bende de öyle.
Aa, oğlum C T R'ye basınca ben de hızlanıyor o zaman. Kendi adına konuşuyor.
Abi şu an var ya çıldıracağım ben ya. Şu an çıldıracağım gerçekten, böyle aptal iğrenç bir mini games görmedim hayatımda. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> Adam videoda açıklıyor.
<laughs> Arkadaşlar tavsiye ediyorum yani, oynamayın bu mini games.
<laughs>
<laughs> Yani böyle
Oynayan hoç.
Ee,
tavsiye de etmeyin yani.
Oğlum Ender birinci oldu ya. Hiç oynamadım oyun için.
Abi
adam geçti lan beni.
Za.
altı yüzlerde mi? Ender sekiz yüzlerde bayağı iyi aldı.
İkinci oldum, üç oldum yani. Neyse Denizhan ne oldu lan?
Daha üç oyun var kardeş.
<laughs>
Aha burada.
Abi bunda vurana kadar anamız ağlıyor ya.
Ender nerede?
Target atan en adi şerefsiz.
O Deadpool'a ben target atacağım ya. Ona ben kim besledim şerefsiz. Deadpool'u görürseniz harbi öldürün aga.
Bu ne lan?
Deadpool'u görürseniz harbi öldürün abi. Ben ona bayağı bir sinirlendim çünkü ya. Harbi Deadpool'u gördüğünüzde öldürün abi. Denizhan, Denizhan Allah belanı versin Denizhan. <laughs> Allah versin.
Abi yok böyle bir şey ya.
Denizhan beni öldürdü. Ay şerefsiz Denizhan.
<laughs> Denizhan Allah seni kahretmesin.
Denizhan geber ama.
Lan nasıl öldüm?
Geber.
Abi.
Hadi Ender benim için.
Adam ben... Lan bir adam öldürdüm, adam üç saniye sonra öldü. Ben öldürdüm yani.
O, abi uyuz oldum yalnız Denizhan'a ya. Gitti beni direkt.
<laughs> Taktiğe bak Anıl, taktiğe bak.
Bakayım. Neredesin ki sen ama? Aha reis.
Nerede ki?
Reis, aha adam geldi.
Ender öl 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 Ender Anıl. Tarot atacak şimdi adam sana.
Mario Reis'e güzel hack var ya.
Ender'i geçemeyeceğim ya, uyuz oldum.
Ender de adamı öldürdü, tek attı adamı.
Canım gidiyor lan.
Niye?
<laughs> Ender hadi Ender teke tek. Ender Tas. Ender Tas ve kazandı.
Aa, işte bu.
Reis.
Ender geçti beni ya. Bak.
Ya böyle oyun mini mini games'in de ben
Aynen ben de. Bu ne?
cidden yani ee, şimdi bir dakika bakayım ne istiyor.
Ne yapacağız?
Orada gösterdiğine e, vagon yapacağız, demir.
Demir. Nasıl demir kazacağım? Lan ne yapacağız?
Demir kazacaksın kanka.
Eee envanterimde pickaxe yok.
Mal işte yanlarda bloklar var. Ocakta pişireceksin sonra.
He.
Allah kahretsin. dört demir istiyormuş, ben üç aldım.
Lan ya dokununca geliyormuş.
dört mü istiyor?
Oğlum dokununca geliyormuş ya.
Abi dört taneymiş lan.
Beş tane. Taşak mı geçiyor? Tabii.
Yalan ama.
Ama hayır, yalan değil.
Ya ben yapamadım.
Tamam yaptım.
Ya Allah belasını versin bunun da. Kaç tane demir istiyor anlamadım ki ben ya.
Workbench. Oğlum diyorum ya beş.
Nasıl beş ya?
İnanmıyordunuz.
üç tane gösteriyor orada abi.
Şimdi Diamond Helmet diyor.
Texture pack'te elmaslarla pise benziyor.
Allah belasını.
Tamam şunu şöyle götür.
Ben şu an anlamadım oyunu. Harbi diyorum anlamadım ya.
Tamam tamam şunu ver ver ver.
İtemleri yapıp köylüye veriyorsun işte aga ya.
Kanka ya abi
Yok yok yok.
Sakin ol oğlum, niye küfür ediyorsun ya?
<laughs> Abi ama ne yapayım kanka, uyuz oldum ya. Böyle bir abi yok.
Oğlum çok kolay lan.
Yok abi ben bıraktım.
Bayağı basit hem.
Ben oyunu bıraktım şu an. Bıraktım yoksa sinir krizi geçireceğim. Abi nasıl ya?
Hadi.
Orada üç tane demir gösteriyor.
Evet işte bu üçüncü.
Orada üç demir gösteriyor
Abi giremedim.
İkinci.
kanka. Orada üç demir gösteriyor bana.
Hadi Ender. Üçüncü olursam kazandım.
Bu ne ya? Ha çimen kıracağız bayağı iyi.
Bu ne lan?
Çimen kıracağız.
Bak.
Elimize işe yarıyor mu kırmak?
Kanka zaten ellerinle çimeni kıracaksın. Kır abi, kır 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 kır. Kır abi, kırın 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 kırın. Abi şu an ellerim var ya. Ya
Yok yasalım üstünden geçince işe yarıyor ya. Çok saçma oğlum, bu ne leş gibi mini games bu.
kanka niye Party Games üç açmadın ki Ender?
Değişiklik olsun dedim. Aynı şeyi niye izlesin millet arda arda?
Ya o da doğru da yani bu da leş gibiymiş affedersin. Yani Party Games üç en güzeli aralarında bence. En sevdiğim mini games onda var yani.
Ne yapar?
<laughs> Uyuz oldum. Abi ilk üçe giremedim, böyle bir şey yok. Vay ya.
Zar zor ikinci oldum ya. Aa, Deniz'den aynı puan.
Aa herhalde ben kaçıncı oldum lan?
G G.
Ee, ben sıfırıncı.
Güzel. Şimdi Go Laga videoyu.
Ee, arkadaşlar bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.